Visual Cities Console'den görüntüleme seçeneğini realistik olarak değiştirdiğimizde buradaki modellerin ve nesnelerin üzerindeki materyalleri e, görebiliyorum. Şimdi e, burada pencere için bir ahşap materyal oluşturalım. Material Browser'ı açıyorum tekrar. Buradan sol taraftaki listeye wood seçeneğine geliyorum. Koyu renkte mesela şu olabilir. Buradaki materyali listeye ekledim. Materyali sağ tıklayıp Rename diyerek buna pencere kapı diyebiliriz. Ardından bakalım, Attach by Layer'ı açıyorum. Buradaki nesneyi yanlış hatırlamıyorsak e, bu nesneye tıklayalım. Tekrardan da bir yanlışlık olmasın. Buradan sağ tıklayıp Properties'e geldiğimizde pencere kapı layer'ında oluştuğunu görüyorum. E, o halde Material seçeneğini kullanarak Attach by Material'la bu işlemi gerçekleştirebilirim. Attach by Material'ı açtıktan sonra sol tarafta bulunan pencere kapı adlı materyali buradaki pencere kapı adlı layer'ın üstüne taşıyıp bırakacağım. Ardından OK diyorum. Şimdi buradaki materyali de uygulamış olduk. Bu bölümde olan vazolara seramik materyalleri uygulayacağız. Bunun için de e, listeden şöyle bakalım. E, seramik adlı seçeneği. Vazo ve dekoratif süs eşyalarına buradaki seramiklerden birkaç tanesini uygulayalım. Şöyle listeden bakıyorum. Uygun olan renklerden mesela şu olabilir. Bunu alıp listeye ekleyeyim. Bir tane de buradaki rengi eklemiş olalım. Şimdi görüntüleme seçeneğini bundan konseptüel olarak değiştiriyorum. Biraz da zoom out yapalım. Buradaki seramik, daha doğrusu vazo modellerinin bir tanesini seçelim. Sağ tıklayıp boş bir yerde select smaller yapayım. Ve bir daha sağ tıklayıp Isolate'dan Isolate Object diyerek ekranda bunlar kalsın diyorum. Bunları tabi benzer olarak seçtiği için hepsi bir anda kulplar, diğer nesneler hepsi bir anda görüntülendi. Şöyle yapalım. İlk önce buradaki kamera açısını bozmamak adına e, buradaki görünüşümü View Cube'ye tıklamak suretiyle değiştiriyorum. Ardından buradan üst görünüşe geçelim.
Üst görünüşte paralel diyorum. Ve buradaki kapak, kulp, diğer nesneleri seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Isolate Hide Object. Aynı işlemi buradaki bardaklar için de yapalım. Sağ tıklıyorum. Isolate Hide Object. Buradaki üç nesneye az önce listeye eklediğim materyalleri uygulayacağım. Mat Enter. Ardından buradaki materyalleri nesnelere atalım. Seramik nesnesinin bir tanesini buraya atıyorum. Bir tanesini buna atalım. Ve ardından diğer renkte olanı da bunu atalım. Şimdi sağ tıklıyorum. Tekrar Isolate'dan End Object Isolate dedim. Sadece burada eksik kalan üst kısımda var olan kadeh e, bardaklar. Buradaki box nesnesini tavan olarak oluşturmuştum. Bunu seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Isolate'dan Hide Object. Şimdi bunları listeden seçebilirim diye düşünüyorum. Bir tanesini seçelim. Sağ tıklayalım. Select Smaller. Sağ tıklıyorum. Isolate. Isolate Object. Ekranda bunlar kaldı. Şimdi bakıyorum. Burada mevcut olan nesneleri bir daha seçip Isolate'dan Hide Object, bunlara materyal atmıştık. Sadece buradaki nesneler kaldı hatırlarsanız. Bunlara da Glass seçeneğinden kalın camlar eklemeye çalışacağım. Glazing daha kalın cam demek. Bu nedenle bunlara şu şekilde biraz da koyu renklerde olacak bir cam ekleyeceğim. Light red olarak geçiyor. Bunun üzerine sağ tıklayıp Rename. Buraya cam kırmızı diyelim. Ve ardından bunların hepsini seçtikten sonra kırmızı cam adlı materyali sürükleyip bunların üstüne bırakıyorum. Tek tek de yapabiliriz şöyle. İşten emin olmak adına, işlemi tekrar tekrar yapmamak adına mouse'un soluyla materyali üstüne basılı tutuyorum. Ardından sürükleyip hedef modele, nesneye bırakıyorum. Yaptığımız işlem bu.
Şimdi tekrar sağ tıklıyorum. Isolate and Object Isolate diyorum. Ve görüntü seçeneği olan iç mekan kameraya geçiyorum. Buradan da realistic diyorum. Alt zemine materyal uygulamadık. Bunun alt zemine materyal uygulamak için de arkadaşlar buradan flooring seçeneğini kullanacağım. Flooring zemin demek. Zemine atılan materyaller var bu listede. Yandaki düğmeye bastığınızda carpet, yani buradan halı seçebilirsiniz. Mesela buradaki halı olabilir. Taş oluyor. Tile döşeme amacıyla vinli nesne olabiliyor ve e, buradan görmüş olduğunuz gibi ahşap parke olabilir. Bunların hepsini seçebiliyoruz. Mesela bu ahşap açık rengi alıp sürükleyip bırakalım. Şu şekilde. Ardından bir test render alalım. Şimdi test render işlemi tamamlanmasını bekleyelim. Şu anda gene az önceki sıkıntıların benzerini yaşıyoruz. İşlemi durduruyorum. Işığı kapatıp açalım. Arka planı aktif edelim. Tekrar render alalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tanımladığım renklerde, yalnız buradaki iki nesnenin rengi çok koyu olmuş. Bu da çok aynı renkte kalmış. Belki koltukların renklerini değiştirsek daha iyi olacak gibi. Biraz problemler mevcut. Zemine başka bir renk atmayı deneyelim. Şimdi tekrar materyali açalım. Carpet halıdan birkaç tane model var burada. Mesela şunu atayalım. Nasıl oluyormuş? Tekrar render alalım. İç mekanı çok boğdu. Çok koyu duruyor. Cancel diyerek işlemi durduruyorum.
Başka halı modelimiz var mı? Listeden onu kontrol edeyim. Mesela bu olabilir belki. Buradaki halı materyalini uyguluyorum. Tekrar bir render alalım. Çok koyu çıkıyor, görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Bunun üstüne bir sadece küçük halı, alt kısmı tamamen e, ahşap laminant kaplama olarak düşünebiliriz. Onu uygularız. Buradaki vazolara atılan materyalleri değiştirmekte fayda var. E, buraya attığımız cam çok kalın duruyor. Bu değişiklikleri gerçekleştirelim.